Biz geçen hafta Sayın Vekilimizle beraber, Üniversite Rektörümüz Sait Çelik'le beraber üniversitemizin 2014-2016 yılı yatırımlar için hem Maliye Bakanlığımızı ziyaret ettik hem de Kalkınma Bakanlığımızı. Burada Maliye Bakan Yardımcımızla ve Kalkınma Bakanlığımız müsteşarıyla da görüştük ve çok önemli yatırımlar elde ettik. Bunlar Uşak için büyük kazanımlardır diye ben düşünüyorum. 2014 yılında yaklaşık 30 bin metrekare kapalı alanın inşaatına başlayacağız. 2015 yılında da şimdilik 15 bin metrekare kapalı alanın inşaatına başlayacağız. Diğer taraftan yaklaşık 9 milyon TL eski parayla 9 trilyonluk bir stadyum ve olimpik yarışlara da uygun bir stadyumun inşallah gelecek yıl temelini atacağız. Diğer taraftan da uzun yıllardır orada yapılmış bir merkezi laboratuvar var. İnşaat bitmiş fakat bir miktarda içine malzeme alınmış ama bu malzemeler tam yeterli değil. Hem sanayimizin hem de Uşak'ın diğer resmi dairelerinin tüm tahlillerini yapılabilecek bir merkezi laboratuvarın tam teşekküllü yapılması için yaklaşık 6,5 milyonluk daha bir yatırım gerekmektedir. Bunların da inşallah sözünü aldık ve Uşak Üniversitesi çok kısa zamanda hem fakülte sayısı olarak çok büyüdü, 11'e çıktı fakülte sayısı. Diğer taraftan da kapalı alan sayısı da hızla artmakta ve 2012 yılında bir 30 bin metrekare yapmıştık. 2013 yılında da 20 bin metrekare yatırım almıştık. Bu önümüzdeki yılda 2014'te 30 bin metrekare kapalı inşaat yapacağız. Ve dolayısıyla da üniversitemizin derslik ve diğer ihtiyaçlarının tamamını inşallah karşılayacağız. Diğer taraftan bu geçtiğimiz haftada yine tabii Uşak ilimizde Uşak basketbol takımımız Beko Basket Ligi'nden çıktı. Bundan biz çok gurur duyuyoruz. Tabii ki bunu da destekliyoruz. Ve Uşak'ta da basketbol seyircisi oldukça fazla ve ilgi duyan sayısı, insan sayısı oldukça fazla. Var olan stadyumumuz 1968 yılı yapımı ve koltuk kapasitesi olarak hem yetersiz hem de fonksiyon olarak tabii ki o günkü şartlara uygun yapıldığı için çok yeterli değil. Bununla da ilgili hem Sayın Valimiz, Sayın Milletvekilimiz, Ticaret Odası Başkanımız ve Sportif AŞ Yönetim Kurulu üyemiz ve Başkanı Serdaroğlu, diğer taraftan bizim Belediye Meclis üyemiz yine Sportif AŞ Yönetim Kurulu üyesi Serhat Eren ve Muhammed Gür'le beraber bir heyet halinde Gençlik ve Spor Bakanımızla görüştük ve 2014 yılında yatırıma alınmak üzere burada bir kapalı spor salonunun yapılması yönünde kendisinden söz aldık. İnşallah burada 2014 yılında yatırıma alınacak. Biz bunun yerini tespit edeceğiz ve 2014 yılında planlaması, projelendirmesi yapılacak. Zannedersem 2014 yılının sonuna doğru da inşallah inşaata başlarız diye temenni ediyorum.
Efendim, köy çalışmaları nasıl gidiyor? Neler yapıyorsunuz?
Köylerimizle ilgili tabi zaman zaman köylerimizi biz geziyoruz. Buradaki problemlerini yerinde görüyoruz ve hem İl Genel Sekreterimize hem İl Genel Meclis Başkanımıza bunları bizatihi ilgileniyoruz. Allah'a şükür yani direkt birinci sınıf yol dediğimiz, A yolu dediğimiz köylerimizi direkt merkezle birleştiren veya ilçe merkeziyle birleştiren yollarımızın tamamı asfalt. Diğer taraftan suyu olmayan herhangi bir köyümüz yok. Bu basında duyduğunuz su kesilmeleri tamamen o köylünün su ile ilgili elektrik parasını ödememesinden kaynaklanan problemlerdir. Burada nasıl şehirdeki insanlar elektrik parasını, su parasını ödüyorsa aynı şekilde köylerimizdeki insanlar da elektrik ve su paralarını ödediği müddetçe herhangi bir problemle karşılaşmamaktadır. Diğer taraftan kanalizasyonlarımızın Banaz olsun, Sivas'ta olsun, Karallı olsun, Ulubey olsun çok büyük bir kısmını bitirdik. Oralarda hemen hemen tamamlandı sayılır. Diğer taraftan Uşak merkezin dağ kırlık köyleri ve Eşme'nin dağlı köylerinde kanalizasyonla ilgili problemlerimiz var. Onları da zaman içinde inşallah çözeceğiz. Köylerimize yaklaşık 45 bin metrekare civarında bir taş verdik. Biz istiyoruz ki köylerimizdeki en azından köy meydanları tozdan, topraktan, çamurdan kurtulsun istiyoruz. Daha önce de bunu biz vermiştik. Her yıl bunu aşağı yukarı daha da fazlalaştırarak, dağıtarak köylerimizde şehir hale getirmeye çalışıyoruz. Yani dolayısıyla da köy gezilerinin şu yönden çok faydası oluyor. Yani siz oradaki sorunları bizatihi görüyorsunuz, yerinde tespit ediyorsunuz ve çözüme kavuşturmanız, anlamanız da çok daha kolay olur. Diğer taraftan bizim geçtiğimiz günlerde Zafer Kalkınma Ajansı ve İl Genel İl Özel İdaresi ortaklığıyla beraber Eşme Karaahmetli Köyü'nde bir sosyal tesis yapılacak. Bu da güzel bir çalışma. İnşallah bu sosyal tesisleri köylerimizin, diğer köylerimizde de yaygınlaştırmayı düşünüyoruz.